Eski bir ev vardı orada.
Yok be. Evden öyle duman çıkmaz, şeydir o. Çıradır o, çıralı çamdır. on beş yirmi dakika içinde yüz dönüm yer yandı abi. O kadar hızlı gidiyor.
İtfaiye gelmedi mi?
İtfaiye ne yapacak abi? İtfaiye, helikopter yüz tane olsa bir şey yapamaz bu yangına. Çok hızlı gidiyor. Çok. Baksana bak.
Biz yani yoldan gelirken hafiften de sonra bir anda çoğaldı.
Balandız'ın <clears throat> altı. Of. Of of of. Lan evde vardı lan burada.
Oo.
Ana.
Evde mi? Bizim yani.
Yok ya, inşallah o eve sıçramamıştır ya. Orada yolun kenarında evde vardı.
Kömür de var.